Evet arkadaşlar, tüm videolardan gör, e, e, hoş geldiniz. Sizlere bugün e, nasıl e, foto durum beğendirme hilesini göstereceğim.
Ütopyalılar birer birer uyanarak yeni bir güne merhaba diyorlar.
Gördüğünüz gibi şu siteye giriyoruz. Ben size alt, altta vereceğim. Ve buraya tıklayın yerine tıklıyoruz. Biraz şöyle kaydırayım. Ve bekleyeceğiz. beş saniye sonra token. Arkadaşlar token aldığımızda gördüğünüz gibi arkadaşlar reklamı geç diyeceğiz.
Bu durumu ardı ardına meraktan.
Arkadaşlar tekrar özür dilerim ama burada da durakta. Evet arkadaşlar, reklamı geç diyoruz. Başarılı bir şekilde tokeni kopyaladık. Şimdi arkadaşlar tam şuraya yapıştıracağız.
Henüz uyku mamurlarının büyüğünü yaratamayan gruplar kahvaltı hazırlarken davranış yapınca Türkan bu durumu aşık olmasına bağlıyor.
Ve kendiliğinden giriş yapacak o. Tamam diyoruz. Ve gördüğünüz gibi doluyor. Burada da doluyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sitemiz bu. Çok beğeniyorum, tercih ediyorum. Arkadaşlar durum, yorum ben size en başta söylediğim gibi seçenekler de var.
Aşık olan insanlar öyle yaparlar.
Şimdi fotoğraf beğendir seçeneğine tıklıyoruz.
Aşıksan tamam.
Arkadaşlar timeline demek ya zaman tüneli. Albüm, yani ben şey istiyorum. E,
Aşık mısın?
Fun Photo Soft mesela, bakayım bu neymiş. Yok bu değil. Bunun ismi neymiş? Bakalım.
Türkan, Ütopya'da heyecanlara rağmen müzikal bakımını aksatmayan Pınar'ı eleştiriyor.
He, mobil yüklemelermiş. Onun için mobil up, uploads diyeceğiz işte arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada var.
Narin,
Bulamaya çalışayım ben.
dayanılır ama
Neredeydi o? Heh. Gördüğünüz gibi bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi de bunu beğendireceğim. on bir beğeni. Dikkatle bakınız. sekiz, dokuz, on, on bir. Şimdi arkadaşlar siz yüz yirmi beşten ona kadar var. Ben on yapıyorum. Ve beğendir butonuna basıyorum. Ve bekliyorum.
Al bir tane oje çıtlatması.
Beğendirme tamamlandı diyerek sayfama geri dönüyorum. Gördüğünüz gibi sekiz. Bekliyorum ve yine tıklıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Çünkü ben on yaptım. Siz yüz yirmi beş yazsaydınız yüzlerde olurdu.
Abide'nin kendi bulutları zaten yakın davrandığı görmek istemediğine dikkat.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Ee, kanalım burası. Arkadaşlar üye olun ya da e, pardon abone olun arkadaşlar. Başka tüm videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.